Evet, şu anda Ceylanpınar'da bir çalışmanın var olduğunu gördük. Güzel bir çalışma var burada ve bu çalışmayı sizinle paylaşmalıyız. Gerçekten güzel bir çalışma. Şu anda Esnaf Kooperatif Başkanımız Başkanı Bülent Çelik'in yapmış olduğu bir çalışma var ve bu çalışmayı görüyorsunuz, şahit oluyorsunuz. İnsanlarımız gerçekten Ceylanpınar'a sahip çıkmak için elinden geleni yapıyor ve bu görüyorsunuz insanlar bu imza kampanyası başlatmış ve imza kampanyası ne derseniz imza kampanyamız burada üniversitedeki öğrencilerimiz Ceylanpınar sınava girmesi için yapmış olduğu bir eylemdir ve bu eylem Ceylanpınar okullarda sınav alabilmesi için görüyorsunuz ve şahit oluyorsunuz. Herkes şahit oluyor ve gerçekten böyle bir çalışma memleket için olumludur. Burada sivil toplum kuruluşlarına sesleniyoruz. Ceylanpınar İlçe Başkanlığı'na sesleniyoruz. Bu bireysel olan çalışmaya, mücadeleye ortak olmasını istiyoruz. Evet, görüyorsunuz çocuk motordan iniyor. Genç kardeşimiz motor imza atacak. Gerçekten Ceylanpınar'da olabilmesi için ortak eylem, ortak bireysel eylem yapıyoruz ve gerçekten bireysel eylem sesimizi çıkarması için elimizden geleni yapıyoruz. Gerçekten ilçemizin nüfusu biliyorsunuz 100 bine dayandı, hatta daha fazla söyleyebiliriz ve bu yeni Ceylan Esnaf Sanatkarlar Başkanlığı kastı ve kendisi Ceylanpınar'da yeni bir çalışma içerisinde olduğunu ve Ceylanpınar'a katkı sağlamak için elinden geleni yaptığını ve gerçekten çocuklarımız burada mağdur oluyor ve bu diğer görüyorsunuz insanlar durmadan eylem ediyorlar ve üniversite sınavın Ceylanpınar olabilmesi için imzalar topluyor. İnşallah. Evet, evet. Çocuğum burada sınava girsin arkadaşlar. Sizin çocuklarınız burada sınava girsin diye imza kampanyası başlatılmıştır. Umarım, bir tekrar ediyorum, sivil toplum kuruluşları, sivil toplum kuruluşları, muhtarlar, ilçe başkanları, toplumda önderleri dediğimiz insan bir an önce buraya imza kampanyasına katılması lazım.